Işıltının duyguyla buluştuğu ve her başlığın altında bir kalp atışı gizli olan Türk sırlarına hoş geldiniz. Eğer buraya yeniyseniz, abone olmayı, büyüyen ailemizin bir parçası olmak için katıl butonuna tıklamayı ve tabii ki, magazin gazetelerinin cesaret edemeyeceği derinliklere dalmaktan hoşlanıyorsanız bu hikayeyi beğenmeyi unutmayın. Çünkü bugün, Türkiye'nin en büyüleyici ikililerinden biri olan Elçin Sangu ve Barış Arduç'un perdesini aralıyoruz. Bir zamanlar, Kiralık Aşk'ta televizyon ekranlarını ateşleyen kimyaları, şimdi kendilerini bir kez daha aşk ve kaderin kavşağında bulan bir çift. Türkiye'nin en seksi kadını seçilen Elçin Sangu, uzun zamandır çekiciliğin ve zarafetin simgesi olmuştur. Işıltılı gülümsemesi, etkileyici gözleri ve manyetik özgüveni onu sınırların çok ötesinde bir ikona dönüştürdü. Ancak son aylarda Elçin'in adı kırmızı halı görünümleriyle değil, özel hayatının şefkatli fısıltılarıyla gündemde. Kiralık Aşk setinde başlayan fırtınalı bir aşkın ardından Elçin ve Barış Arduç'un ilişkisi ulusal bir hayranlık haline geldi, tutku, ayrılık ve beklenmedik kavuşmalarla dolu bir ilişki. Ancak yakın çevrelerinden gelen fısıltılara göre, resme yeni bir şey girdi. Elçin Sangu'nun yürekten bir isteği. Kaynaklar, hem aşkın hem de olgunluğun ağırlığını hisseden Elçin'in, Barış Arduç'tan yeniden alevlenen ilişkilerini bir sonraki seviyeye taşımasını, aynı evi paylaşmasını istediğini ortaya koyuyor. Elçin'in mantığını bilenler, bunun yalnızlıktan doğan dürtüsel bir istek olmadığını, istikrara doğru atılmış bilinçli bir adım olduğunu söylüyor. Bir kaynak, Turkish Secrets'a Elçin, vaatler üzerine değil, varlığa dayalı bir ilişki istiyor, dedi. Paris Moda Haftası gibi uluslararası etkinliklerle dolu programı, ona gerçek bağın ne kadar değerli olduğunu fark ettirdi. O gösterişli jestleri değil, kahve eşliğinde paylaşılan sabahları, kameralar olmadan kahkahaları özlüyor. Ve belki de bu hikayeyi farklı kılan şey budur. Tutkuyu yeniden alevlendirmekle ilgili değil, mesele aşkı gerçekliğe kök salmak. Her zamanki centilmen ve tam bir profesyonel olan Barış Arduç'un, Elçin'in teklifini hem sıcaklıkla hem de temkinle karşıladığı söyleniyor. Yakın arkadaşlarına söylediği sözler olgunluğunu yansıtıyor. Ne istediğini tamamen anlıyorum. Ama biraz zamana ihtiyacım var, işim şu anda odaklanmayı gerektiriyor. Kimilerine bu bir tereddüt gibi geldi. Kimilerine ise bir saygı göstergesiydi, tutamayacağı sözler vermek istemeyen.
Bir adamın dikkatli düşüncesi. Yine de bu ölçülü sözler bile bağlılığı yansıtıyor. Turkish Secrets'ta sizin düşüncelerinizi duymak isteriz. Barış fazla mı temkinli davranıyor? Yoksa sabır kalıcı aşkın anahtarı mı? Görüşlerinizi yorumlara yazın. Ve ikinci şansların yavaş yavaş çiçek açması gerektiğine inanıyorsanız beğenmeyi unutmayın. Geçtiğimiz günlerde bir dergi çekimi sırasında Elçin Sangu'ya güçle ilgili bir soru soruldu. Cevabı herkesi şaşırttı. Bir kadının güçlü hissetmesi için önce kalbinde huzur olması gerekir. Basit bir